Koca ayak partiye gidiyor, tanıştığı insanlarla kavga ediyor, partiyi yakıyor, partiden sıçrayan ateş de onun ormanını yakıyor. Telegram mesajımız gönderildi ve şimdi YouTube videomuz otomatik olarak oluşturuluyor. 5 dakika sonra tekrardan buluşalım.
Hope they've got snacks. Haven't partied with humans in a while. Don't worry, I clean up nice for a cryptid. Ooh, pepperoni. Party's worth it already. No, I'm actually not related to Chewbacca, just hairy on my mother's side. Hey, chill out. I just wanted some dip. No need to get salty. Oh no! Ugh. Fire! Ah, fur's gonna smell for weeks. No, no, not my woods. What did I do? Ugh. Should have just stayed home. Sorry, Forrest.
Ve videomuz YouTube'da otomatik olarak yayınlandı. Böylece siz de YouTube'a devamlı otomatik olarak sadece bir ses kaydı atarak videolar üretip atabilirsiniz. Bu örnekte İngilizce yaptık çünkü İngilizce videolar Türkçelere göre çok daha fazla para kazandırıyor. Peki siz nasıl bu sistemi yapabilirsiniz? Teker teker gösteriyorum. Öncelikle kullandığımız sistemin adı n8n ya da n8n diyorum ben. Bu platform sayesinde yapay zeka otomasyonları üretebilirsiniz ve ilk 2 hafta ücretsiz. Aşağıdaki linke tıklayarak n8n'ye üye olabilirsiniz. Üye olduktan sonra hemen ekranın sağ üstünden Create Workflow, yani yeni bir iş akışı oluştur diyorum ve gördüğünüz gibi önümde boş bir şablon var. Amacımız bu şablonu doldurmak ve böylece ekranda gördüğünüz bu şablon gibi dolu dolu tam otomatik bir YouTube'a video üreten sisteme dönüştürmek. Bunu yapmanın bir kolay bir de zor yolu var. Zor yolu sıfırdan yapmak ve bunu nasıl yapabileceğinizi birazdan göstereceğim. Kolay yolunu şimdi yapıyorum. Hemen kendi topluluğum olan AI Factory'ye giriyorum ve burada yapay zeka ile 2 ay içerisinde 1000 dolarlık bir sistem inşa edip satmayı amaçlıyoruz. Burada ben yapay zeka hizmeti almak isteyen müşterilerimi paylaşıyorum. Böylece bu sistemleri müşterilere satabilin. Peki nedir bu sistemler? Bir otelin Instagram, WhatsApp mesajlarını otomatik olarak cevaplayan bir yapay zeka sistemi olabilir. Stok takibi yapan bir yapay zeka olabilir. Emlakçıların asistanı olan bir yapay zeka olabilir. Bir influencer üretmek olabilir ya da birazdan göstereceğim gibi YouTube'a otomatik olarak video atan bir yapay zeka olabilir. Sizin tercihinize kalmış ama bu videoda YouTube'u öğreniyoruz. O yüzden YouTube bölümüne gidiyorum. Ve hemen buradan kendi sistemimi indiriyorum. İndir butonuna basıyorum ve sistemim burada indirildi. Daha sonra N8N'ye gidiyorum. Sağ üstten 3 noktaya tıklıyorum.
Import diyorum. Sistemimi seçiyorum ve gördüğünüz gibi bütün sistem tak diye bilgisayarıma kuruldu. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Doğrudan bu sistemi kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Ve eğer kafanıza bir şey takılırsa topluluk bölümüne gidip bana istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ben her gün bizzat bütün sorularınızı cevaplıyorum burada. Tabii ki de bu topluluk benim kanıtlarıyla, faturalarıyla nasıl yapay zeka sistemleri kullanarak para kazandığımı anlattığım bir topluluk. Kendi ticari sırlarımı binlerce insana vermek istemiyorum. Dolayısıyla buraya girmek ücretli ve daha fazla insan girdikçe ücreti de arttırıyoruz. Fakat katılmak istemiyorsanız problem değil. Şimdi gelin sıfırdan nasıl bu sistemi inşa edebilirsiniz baştan aşağıya anlatıyorum. Öncesinde dikkat etmeniz gereken bir şey var. Etrafta çok fazla kirli bilgi dolanıyor ve yapay zeka ile yapılan videoların YouTube tarafından para kazandırılmadığını iddia ediyorlar. Bu doğru değil. YouTube sizin tarafınızdan üretilmeyen ve yeterince emek harcanmayan videolara sadece para kazandırmıyor. Buna örnek birisinin podcast'ini aldınız, otomatik olarak kliplere böldünüz ve o klipleri paylaştınız. O bir başkasının podcast'i. Sizin tek yaptığınız şey kliplere bölmek ve altyazı koymak. Bundan para kazanamazsınız. Çünkü burada yeterince emek yok. Fakat bizim senaryomuzda biz bir konsept belirliyoruz. Teker teker sahneleri üretiyoruz. Bu sahneleri videoya dönüştürüyoruz. Bu videoları birleştiriyoruz ve tamamen eşsiz yepyeni bir video ortaya çıkartıyoruz. Bunun sadece yapay zeka kullanılarak yapılması bundan para kazanmayacağımız anlamına gelmez. YouTube bu tür emek harcayan YouTube kanallarına para kazandırıyor. Yani burada haber değeri yüksek diye saptırılmış bir bilgi söz konusu. YouTube'dan bu tür videolar üreterek para kazanmayı açabilirsiniz. Otomasyonumu açtım ve ilk aşamada yaptığım şey Telegram'dan bir mesajı alabilmesi sistemin. Çünkü ben aklımda bir hikaye barındırıyorum ve bu hikayeyi ses kaydı atarak Telegram'dan gönderiyorum. Dolayısıyla benim bir Telegram botu oluşturmam gerekiyor. Bunun için Telegram'ı açtım ve arama bölümüne BotFather diye bir arama yaptım. Bu Telegram'ın kendi resmi botunu oluşturabileceğiniz bölüm. Ve hemen buraya geldim. /new bot diye yazdım ve kendisi bana dedi ki botuna ne isim vermek istiyorsun? YouTube otomasyon Dolunay diye isimlendirdim ve yolladım. Daha sonra benden bir kullanıcı adı seçmemi istiyor. O da YouTube alt otomasyon Dolunay bot olsun ve botumuz oluşturuldu. Şimdi botun kırmızı ile işaretlenen API anahtarını kopyalıyorum ve buraya geliyorum. Bu API anahtarını N8N'ye girmem gerekiyor. O yüzden Telegram'ın üzerine tıklıyorum. Sizde böyle bir Telegram nodu, şu kutucukların adına node deniyor. Sizde böyle bir node yoksa hemen sağ üstten artıya basabilirsiniz. Buraya Telegram diye aratabilirsiniz ve daha sonra yapmak istediğiniz aksiyonu seçebilirsiniz. Mesela bizim buradaki amacımız mesajı almak. Yani on mesajı seçiyorum. Böylece Telegram nodunu aktifleştiriyorum. Daha sonra yapmam gereken şey API anahtarımı yapıştırmak. O yüzden buradaki kaleme basıyorum ve burada gösterilen yere API anahtarımı yapıştırıyorum ve kaydet diyorum. Böylece artık Telegram botumuzla n8n iletişim kurabiliyor, yani konuşma halindeler. Ben ne zaman Telegram'a bir mesaj atsam n8n o mesajı görecek. Peki mesajı aldık ama bu bir sesli mesaj. Dolayısıyla bunu indirmemiz gerekiyor. O yüzden burada indirmek için ayrı bir node kullanıyoruz. Gördüğünüz üzere bu node'un amacı get, yani mesajı almak, ses dosyasını indirmek. Peki ses dosyasını indirdik. Daha sonra ne yapıyoruz? Bunu metne dönüştürmemiz gerekiyor. Burada OpenAI'ın yani ChatGPT'nin yapımcısı olan firmanın sesi metne dönüştürme özelliğini kullanıyorum. Örneğin ben burada bir ses kaydı atmışım ve bana çıktı olarak sağ tarafta bu ses kaydının Türkçe çevrilmiş halini vermiş. Daha sonra buraya atıyorum ve burada amacım veriyi tanımlamak. Veriyi hızlıca burada tanımladıktan sonra hemen yapay zeka asistanıma atıyorum ve yapay zeka asistanımın amacı senaryoyu yazmak. Bu yüzden düşünebileceği bir aracı var ve aynı zamanda ona bir beyin verdik, o da ChatGPT. Gördüğünüz gibi ChatGPT'nin 4.1 modelini kullanıyor. Ve belli bir formatta çıktı istediğimiz için de böyle bir araç bağladık. Bu aracın adı Structured Output Parser. Ne olduğunu bilmenize gerek yok. Sadece bunu bağlamanız gerekiyor ki doğru şekilde çalışsın. Ve bunun verimli çalışabilmesi için kullandığım örneği burada görüyorsunuz. İsterseniz ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Şimdi yapay zeka asistanıma geliyorum ve üzerine tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi uzun bir sistem mesajı mevcut. Bu sistem mesajı nasıl sahneler tasarlaması gerektiğini kendisine anlatıyor. Gördüğünüz üzere uzun uzun videoların her sahnesinin nasıl olacağını anlatıyor ve diyor ki senin amacın 8 tane sahnenin komutunu yapmak. Ve gördüğünüz gibi sağ tarafta yapay zekanın ürettiği 8 tane sahneyi görüyorsunuz. Sahne 1, sahne 2 şeklinde gidiyor ve 8 tane sahnenin komutlarını yazmış. Peki biz bu komutları aldık, nereye ileteceğiz? Google'ın video üreten yapay zekası Veo 3 modeline bu promptları, bu komutları ileteceğiz ki o metinleri videoya dönüştürsün. O yüzden hemen sağ tarafa geliyorum ve burada videoların üretilmesi için bir otomasyon kurduğumu görüyorum. İlk nodumun üzerine tıklıyorum. Eğer kullandığım sistemi kopyalamak isterseniz ayarları ekranda görüyorsunuz. Ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Buradaki amacımız Key AI'ın API'ini kullanarak Google'ın Veo 3 modeline sol tarafta gördüğünüz komutu iletmek. Böylece Google bizim için videoyu üretecek. Daha sonrasında bir 5 dakika kadar bekleyeceğiz. Böylece video üretilecek. Videonun üretimi bittiğinde de sağ tarafta gördüğünüz bu nodu kullanarak üretilen videoları alacağız. Yine ekranda sistemi gösteriyorum. Dilerseniz ekran fotoğrafı alabilirsiniz ya da baka baka yapabilirsiniz. Ardından burada ChatGPT'nin yazdığı çok basit bir kod var. Onu da ekranda gösteriyorum. Dilerseniz yine ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Ardından sağa kaydırıyorum ve buradaki amacımız videoları birleştirmek. Çünkü toplamda 8 tane 8'er saniyelik video klipleri ürettik. Bunları bir araya getirdiğimizde artık tam anlamıyla bir videoya sahip olacağız. Bunun için ilk nodumun üzerine tıklıyorum. Yine dilerseniz ekrandaki ayarları kopyalayabilirsiniz. Buradaki otomasyonun amacı soldaki 8 tane videonun hepsini almak Ve sağda birleştirmek için talimat vermek. Böylece 8'er saniyelik bütün videolarım tek bir video oldu. Şimdi ne yapıyorum? 1 dakika bekliyorum bu işlemin tamamlanması için. Ardından da tamamlanmış videomu almak için buraya gidiyorum. Yine ekranımı gösteriyorum ki siz de bu ayarları aynen benim gibi yapabilirsiniz. Ardından bir sonraki aşamaya geçiyorum. Burada yine çok ufak bir kodlama yaptırdığımı görebilirsiniz. ChatGPT'ye yine ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Burada ne yazdığı hakkında hiçbir fikrim yok. Ben yapmadım. Kodlama bilmenize de gerek yok. Ben de bilmiyorum. ChatGPT'ye yazdırdık. Ardından artık videomuz hazır. Tek yapmamız gereken şey indirip bunu YouTube'a yüklemek. Dolayısıyla videoyu indir diye bir not kullandığımı görüyorsunuz. Bunun tek amacı videoyu indirmek. Ve gördüğünüz gibi sağda videoyu indirmiş. Ardından başlık ve açıklamayı almamız gerekiyor. Başlık ve açıklamayı bizim zaten senaryoyu yazan asistanımız yazmıştı. Dolayısıyla burada sadece başlık ve açıklamanın ismini tanımlıyorum. Ekranda bunu nasıl yaptığımı görebilirsiniz. Ardından geldik son aşamaya, o da YouTube'u bağlamak. Böylece ürettiğimiz videoyu artık YouTube'a yükleyebileceğiz. Yine ekranda yaptığım ayarları görebilirsiniz. Videoyu İngilizce yüklemek için burada İngilizce dil seçeneğini seçtiğimi görebilirsiniz. YouTube'a kurmak için yapmamız gereken tek şey cloud.google.com'a gitmek ve buradan YouTube API'ni almak. Bunu anlatarak videoyu uzatmak istemiyorum. O yüzden şu anda ekranda nasıl yapılacağını görüyorsunuz. Ve böylece sıfırdan bizim için yapay zeka ile videolar üreten bir sistem inşa etmiş olduk ve bu sistemi istediğimiz kadar çalıştırabiliriz ve bizim yerimize senaryoları yazıp, videoları üretip, birleştirip bu sistem YouTube'da paylaşacak. Ve eğer siz de yapay zeka ile sistemleri inşa edip bundan gelir elde etmek istiyorsanız kanıtlarıyla birlikte bundan bahsettiğim topluluğum AI Factory'yi şu anda ekranda görüyorsunuz. Buraya geldiğinizde ilk yapmanız gereken şey Classroom bölümüne gitmek, n8n kursunu bitirip artık otomasyon dünyasını öğrenmek. Daha sonra da buradan istediğiniz modeli seçip benim sistemlerimi indirmek, müşteri listelerimi almak ve gidip artık bundan gelir elde etmek. Ve eğer sıkışırsanız hiç problem değil. Topluluk bölümüne gidiyorum ve buradan bana doğrudan sorunuzu sorabilirsiniz. Bizzat ben her gün soruları cevaplıyorum. Ben müşteri bulamıyorum derseniz de iş fırsatları bölümüne gidebilirsiniz ve buradan bizzat benim paylaştığım müşterilere sistemleri satabilirsiniz. Topluluğa katılmak istemiyorsanız da beni YouTube'dan takip etmeye devam edebilirsiniz. Görüşmek üzere.